Göz kuruluğu, birçok insanın günlük hayatta yaşadığı yaygın bir problemdir. Uzun süre ekrana bakmak, klima veya rüzgara maruz kalmak, kontakt lens kullanımı ve çevresel faktörler gözlerde kuruluk, batma ve yanma hissine yol açabilir. BepantholEye nemlendirici göz damlası, göz kuruluğunu gidermek ve gözleri rahatlatmak için özel olarak formüle edilmiştir. BepantholEye nemlendirici göz damlası ne işe yarar? Yoğun nemlendirme sağlar, içeriğindeki hyaluronik asit, gözyaşına benzer bir nemlendirme etkisi sunarak gözleri uzun süre rahatlatır. Göz kuruluğunu giderir, uzun süre ekran başında çalışanlar, lens kullananlar ve kuru göz problemi yaşayanlar için idealdir. Koruyucu madde içermez, içerisinde koruyucu maddeler bulunmaz, bu nedenle hassas gözler için de güvenle kullanılabilir. Lens ile uyumludur, kontakt lens kullanıcıları, lenslerini çıkarmadan bu damlayı rahatlıkla kullanabilir. BepantholEye nemlendirici göz damlası nasıl kullanılır? Başınızı hafifçe geriye yaslayın ve alt göz kapağınızı nazikçe aşağı çekin. Her bir göze bir iki damla damlatın. Gözünüzü birkaç kez kırpın ve damlanın göz yüzeyine yayılmasını sağlayın. Günde bir iki kez veya doktor tavsiyesine göre kullanılabilir. Yan etkileri ve dikkat edilmesi gerekenler, gözde hafif yanma veya bulanık görme gibi geçici etkiler olabilir. Şişe açıldıktan sonra 6 ay içinde kullanılmalıdır. Çocukların erişemeyeceği bir yerde saklanmalıdır. Hamilelik ve emzirme döneminde doktora danışılmalıdır.